Dur.
Heh. Başlayalım mı?
Hadi.
Güzel söyle.
Çiçek Dağı'nın HACIHASANLI köyünden gönülün üzerine Fayik ne söylemiş bakalım.
Hadi bakalım.
Ay.
Ha, ben seslenmeyeceğim.
Evinin önünde de bahçen ekili, çifte ceviz bahçesinde dikili. Hacı Gül ölünce de belli etmedi, gönül gelin bu evinin vekili. Aman gönül senin Ankara'da eline bir tabut geliyor, acep gönül mü? Çiçek de hastanesine de geldi bu tabut, bakın hele içinde gönül mü?
Bak güzel demiş.
Aman Fadime bacından beli kırıldı, alayın alayı sana yoruldum. Asiye bacından seni yuyacak, açtı tabutunu sana sarıldım. Bir yandan ağlıyorsun, bir yandan yuyuyorsun, Asiye bacından kefine koyuyorsun. Şükrüyle haydan yaptırdı bir tane, toplandı köylüler yemeği yiyor. Aysel'in de ciğerleri yanıyor, fırlanıyor içerlerde dönüyor. Evine kurbanım da kız senin ananım, bakıyormuşsun niye yanmıyorsun? Yana yana anam niye ölmüyorum? Şu yalan dünyadan gayrı gülmüyorum. Sana kurban oldum da ya cahil anam, Aysel'im diye de niye gelmiyorsun? Sana kurban oldum da ya garip anam, sekiz ay oldu da niye gelmiyorsun?
Bak.
Döşendi bacımdan gayrı kalkmıyor, açıp gözünü dene bize bakmıyor. Fadime kurban olayım, Aysel'i çağır, kızımı görmeden canım çıkmıyor.
Ağlayacaksanız geri gidin bak dur.
Fadime kurban olayım, Aysel'e çağır, kızımı görmeden canım çıkmıyor. Şükrün anasının baktı gözüne, öldü diye Şükrü vurur dizine. Gönül Aysel'i dene, bek sever dene, ölüken çağırıyor kızına. Aysel bacın eğer giden geliyor, ablamın ölümünü beni deliyor. Hem anamı da hem de bacım, gönül benim her derdimi biliyor. Anamın derdi de, anamın derdi, felek bu kanserini bize mi verdin? Nasılsın anam diye tuttum elinden, ölüyorum şükrüm de kurbanım dedin. Nasılsın anam diye tuttum elinden, ölüyorum şükrüm de kurbanım dedin. Şükrü ölüken baktı gözüme, kurban oldum benden Aysel kızıma. Ağlama şükrüm de kurban olayım, ben gayrimanım da yazıma. Fadime bacım da bana çok baktı, Şükrü Haydar'ım da canımı yaktı.
Garip ölüyorum da gurbet ellerde, Hacı Hasanlı köyü burnuma koktu. Kurban oldum sülale soyuma, babam oğlun ateş attı soyuma. Sana kurban oldum ağabeyim Cemal, gelip gidekene bakın evime. Yanıyor da ciğerlerim yanıyor, Haydar anasının evini alıyor. Her yerde evin var kurbanım anam, dezemin evinde niye ölüyor? Aylarca evinde beni yatırdı, Fadime de her doktora götürdü. Hacı Gül'ün dolmuşu vardı şükrüm, belediye beni niye getirdi? Bacısının öleceğini bilmedi, Fikret niye dolmuşuna gelmedi? Anam yodu, babam yodu şu köyde, bir tek abim var o da gelmedi. Babamın derdi de babamın derdi, felek aynısını anama verdi. Mezarın üstüne çıkmış hacı Gönül, yokuştan inerken tabutu gördüm. Cenazemi getirdiler köyüme, beni çıkarmayın gayrı evime. Hacı Gül bekliyor kurbanım eller, yetiştirin beni gayrı beyime. Şükrü Haydar anam diyemeliyor, dertli anam Ankara'da ölüyor. Telefon mu ettin babam anama, evime varmadan sana geliyor.
İndirdiler musallanın taşına, bakın eller gözden akan yaşıma. Mezarın üstüne çıktı hacı gönül, geciktirmen yetiştirin eşine. <coughs> Musallada namazını kılıyor, Şükrü Haydar omuzuna alıyor. Sana kurban oldum ya deli babam, kilitledi kapıyı anam geliyor. Aman Fayik aman neler söyledin, seni dinleyeni deli eyledin. Sana diyorum sana ya cahil gönül, bize bu oyunu eyledin.